Hamuru için 1 yemek kaşığı sirke, 1 tatlı kaşığı tuz, 4 su bardağı un ve yeteri kadar su. Hamuru yoğurmadan önce 3 kaşık tereyağını eritip 1 çay bardağı sıvı yağ ekleyip bir kenarda soğumaya bırakıyoruz. Normal bir su bardağıyla 4 bardak unu leğenime koyuyorum. 1 tatlı kaşığı tuzu ve 1 yemek kaşığı sirkeyi ilave edip yarım su bardağı suyla güzelce yoğuruyoruz. 3 ve 4. 4. bardak unumuzu da ekledik. Şimdi tüm malzemeleri karıştıralım.
Evet, yavaş yavaş su dökerek karıştırıyorum.
Hamurumuzu bir su bardağı kadar suyla karıştırmış oldum. Toparlamak içinse bir bardak daha un ilave ettim toplamda. 5 bardak oldu. Ne çok sert ne çok cıvık bir kıvam olması gerekiyor. Orta yumuşaklıkta bir kıvam olacak. Biraz da bu şekilde yoğurarak hamurumuzu dinlenmeye alıyoruz.
Tamam. Evet, hamurumuz hazır. Şimdi kapağını kapatalım ve dinlensin. Biz de burada içimizi hazırlayalım.
Böreğin içi için 1 soğan, 2 yeşil biber, 1 kırmızı biber, 5 patlıcan, tuz ve baharat. Tencereye 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı alıp soğanları kavuralım. Ardından sırasıyla önce kırmızı biber, yeşil biber ve en sonunda patlıcanları ekleyip kavurmaya devam edelim. Birer çay kaşığı karabiber, kırmızı biber, kimyon gibi baharatlardan koyabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tuz ekleyip iyice kavurduktan sonra ocağın altını kapatıyoruz ve iç harcımızı soğumaya bırakıyoruz. Tezgaha biraz un serpip dinlendirmiş olduğumuz hamuru koyalım ve iki bezeye bölelim. Tepsinin altında kalacak olan yufkayı biraz daha büyük yaparsak daha sağlıklı sonuç elde ederiz. Bezelerden bir tanesini kapaklı, üzeri kurumayacak bir yere koyalım ve kaldıralım. Diğer bezeyi açalım. Bunun için tezgaha yine un serpelim. Bir merdane veya oklava yardımıyla hamurumuzu açalım. Yeteri kadar açtıktan sonra yufkamızın ortasına bir yuvarlak kase koyup 8 eşit parçaya bölelim.
Daha önceden eritmiş olduğumuz yağı bütün dilimlere her tarafına gelecek şekilde sürelim. Hiçbir tarafı kuru kalmamalı. Sonrasında kesmiş olduğumuz dilimleri üst üste katlıyoruz. Her katın arasına da eritmiş olduğumuz yağdan sürüyoruz. Yine hiçbir yeri kuru kalmayacak şekilde. Son katımızı da yağlayalım ve bunu bir kenarda yine bekletelim. Bu arada diğer bezemizi açalım. Birinci bezeyi dinlendirirken ikinci bezemizi de tıpkı birinci beze gibi açıp dilimleyip yağlayalım. İkinci bezenin de her tarafını güzelce yağladıktan sonra onu da dinlenmeye alıyoruz. Dinlendirmiş olduğumuz ilk bezeyi tezgaha alıp elimizle açıyoruz. İlk bezemizi tepsiden biraz daha büyük açıyoruz ki hamurumuzun etrafı kapalı olsun. Yeteri kadar açtıktan sonra iç harcımızı güzelce her tarafına yayıyoruz. İç harcımızı koyduktan sonra ikinci bezeyi de aynı şekilde açıp hamurumuzun üstünü kapatıyoruz. Dilimleyip önceden ısıttığımız 200 derecelik fırına veriyoruz. Önce biraz 200 derecede pişirdikten sonra kabarınca ayarını biraz düşürüp 180 dereceye getirerek biraz da o şekilde pişmesini sağlıyoruz. Evet, böreğimiz pişti. Gayet güzel çıtır çıtır bir börek oldu. Afiyet olsun efendim.